Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle EASTSPRING projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Bu projede arkadaşlar günlük yatırımlar yaparak ve günlük gelirler kazanarak aslında paranızı katlayabiliyorsunuz. Bunun detayını birazdan göstereceğim. Öncelikle burada sertifikalarını vesaire görüntüleyebilirsiniz. Yine burada kısa bir şekilde videolarını bizlere sunuyorlar arkadaşlar. Güzel bir şekilde gerçekten bir videoda hazırlamışlar. Dileyenler bu video kısmını da inceleyebilir. Şimdi burada arkadaşlar temel nokta A I ile bir investment oluşturmak. Yani atıyorum yüz dolarlık bir yatırım yaptığınızda aslında size günlük olarak yüzde üçlük bir gelir kazandırıyor. E, bu da yani üç dolara dört dolara tekabül ediyor. Bunun birazdan yatırım işlemini de sizlere göstereceğim. Yine hızlı bir şekilde yatırım ve çekim işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine burada bir partner programları var ve bu partner programlarından yüzde onluk gelir kazanabiliyorsunuz. Burada yine arkadaşlar deposit miktarlarını görebilirsiniz. Yani an ve an deposit yapılıyor buraya. Minimum deposit de yirmi dolar bu arada. Yani yirmi dolarla da giriş sağlayabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada e, detaylı bir şekilde bilgileri sunuyorlar bizlere. Global ofislerinin olduklarını belirtmişler. E, Tayland'da, Hong Kong'da, Tayvan'da, Endonezya'da, Japonya'da bunların detaylarını da yine burada bizlere veriyorlar arkadaşlar. Buraları da inceleyebilirsiniz. Yine arkadaşlar servisler kısmına baktığımızda gördüğünüz gibi affiliate programlarından bahsetmiştik. yüzde onluk bir affiliate programları var. Buradan yani yüzde on bir e, komisyon alabiliyorsunuz. Dileyenler tabii ki kendi ekiplerini kurabilir ve buradan güzel gelirler elde edebilirsiniz. Yine arkadaşlar yatırım kısmında e, hızlı bir çekim işlemleri var. Ve bu kısımda gördüğünüz gibi arkadaşlar kolay bir şekilde zaten kayıt işlemini tamamlayabiliyorsunuz. Referans linkimi sizler için zaten aşağıya ekleyeceğim. Referans linkimle kayıt olabilirsiniz. Yani ülkenizi vesaire seçtiğinizde direkt olarak buradan kayıt işlemlerini tamamlayabiliyorsunuz. Sitenin arayüzüne geldiğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi öncelikle tabii ki yatırım yapacağımız ve çekim yapacağımız kısımlar var. Deposit kısmına tıkladığımızda e, T R C yirmi U S D T kullanıyorlar. Bu T R C yirmi U S D T kısmından yatırımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Q R kod ya da T R C yirmi adresinizle yatırımı gerçekleştirdiğinizde gördüğünüz gibi burada yatırım planı oluşturma kısmı var ve minimum yirmi dolarla bunu oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada atıyorum yüz dolarlık bir yatırım yaptınız. Burada zaten günlük bir paket bu. Yani ileriki aşamalarda tabii ki daha değişik paketlerde gelecek proje içerisine. Fakat bu günlük bir paket ve e, günde yüzde üç nokta ikilik bir kazancı var. Yani yüz dolar yatırdığınızda aslında yüz üç nokta iki dolara katlamış oluyorsunuz bu miktarı. Tabii ki daha yüksek meblağlarla daha yüksek, e, kısımlara da katlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi minimum yatırım miktarı yirmi dolar ve yüzde onluk bir referans kazanç miktarı var arkadaşlar. Aslında burada referanslardan da güzel kazanç etme imkanınız bulunuyor. Yani bu paketler bir günlük diyebiliriz ve R O I'leri de bir gün arkadaşlar. O yüzden yine tabii ki bu ilk paket olduğu için farklı farklı paket gelecektir. Yani daha uzun süreli, daha kazançlı paketler de eklenecektir buraya. E, withdraw kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada yine çekim işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz ve çekim işlemlerinde yüzde üçlük bir fee alınıyor arkadaşlar. Yine minimum on dolarlık T R C yirmi adresine çekim yapabiliyorsunuz. Yine E R C yirmi adresinden de minimum yüz dolarlık bir çekim gerçekleştirebiliyorsunuz. İstatistikler kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada, e, çekilen alınan bonuslar, yine depozitler vesaire hepsini görüntüleyebilirsiniz. Yine referanslar kısmına geldiğimizde affiliate bonusta ilk girişlerde yüzde onluk bir gelir, yine ikincilerde yüzde beş, üçüncülerde yüzde ikilik bir gelir olarak bu kısımları da alabiliyorsunuz. Affiliate kısmına geldiğimizde zaten burada detaylı bir şekilde, e, partnerlerinizi vesaire de görüntüleyebileceksiniz. Yani aslında genel olarak sizlere aktarabileceğim detaylar bu şekilde arkadaşlar. Projenin bir günlük bir R O I'si var. Tabii ki yani risk içerdiğini de belirtelim. Bu vesileyle bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da söyleyelim sizlere. E, tabii ki risk içeriyor. Her projede olduğu gibi bu projenin de riskleri var. O yüzden bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Yine investment limitleri, yani yatırım limitleri yirmi dolar. yirmi dolarla projeye katılabiliyorsunuz. Devamlı olarak yatırım sağladığınızda, e, daha fazla kazançlar sağlayabilirsiniz proje içerisinden. Genel manada aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar. E, bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.